Herkese merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben en son bir tane en son değil de çoktan bir fotoğraf yayınladım. Ve bu fotoğrafı benim bir tane takipçim dedi ki abla sen en son bir tane fotoğraf yayınlamışsın ve onu nasıl yaptın demiş. Hemen göstereyim arkadaşlar nasıl yaptığımı. Arkadaşlar şimdi mesela diyelim bir dakika bir şey yapacağım. İlk bir gündüze yapayım mı? Gündüz yapayım da. Arkadaşlar şimdi ilk olarak istediğiniz fotoğrafı isimleri gizleyerek buradan poz ay canım ya, maalesef ki gelemeyeceğim. Burada ismin pozu verip isimlerinizi gizliyorsunuz. Sonrasında buradan istediğiniz efekti verebiliyorsunuz. Ben en çok şu efekti kullanıyorum. O yüzden bu efekti kullandım. Şimdi nasıl kullanamadım, bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra buradan bu bir dakika. Şuradan hangisini alıyordum ben? Unuttum. Arkadaşlar şimdi ben hangisinden alıyordum ya? Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi şu parti yazan şeyi alıyorsunuz. Ve evet arkadaşlar şimdi bunu büyütüyorsunuz ve buraya böyle koyuyorsunuz. Şimdi öbür şeyimiz de şu. Şimdi siz bazılarınız diyor ki nasıl şey yapabiliyorsun? O hani siyah şey yapabiliyorsun. Böyle iyice de nasıl böyle yapıyorum? Ay bir dakika. Yapamadım. Böyle kenarlarını böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bir kere de arkadaşlar mesela süs olarak bir şeyler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela bunu alıyorsunuz. Ay bir dakika. Ay ne oldu? Şimdi bunu büyütüyorsunuz. Şimdi şuradan. Ay bir dakika olmadı. Olmadı. Şöyle. Böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu gökkuşağını ya bu neden böyle olup olup duruyor? Şimdi bu gökkuşağını Allah'ım ya Rabbim.
Tamam, bunu sonra yapacağım. En son bunu yapacağım. O yüzden bunu şey yapıyorum. Şimdi bunu ters çeviriyorsunuz. Ve böyle büyütün. Yok. Birazcık küçültün bu boyutta. Bir dakika. Tamam. Şimdi böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane de bir dakika bir şey bakayım. Bir tane de bu pastadan alıyorsunuz. Şöyle şey gözükmese kahverengileri. Heh. Arkadaşlar böyle hemen yani bunu paylaşıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bunu da böyle yapıyordum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 300 abonede size söz verdiğim gibi parti yapacağım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.